Hani daha önce bu işte yok 50 artı bir sistemi yüzünden her buçuk oya ihtiyacı var. O yüzden Saadet Partisi'ne gitti yorumlarını çok gerçekçi bulmamıştım. Çünkü hakikaten buradaki sayısal katkının çok önemli olduğu kanaatinde değilim. Yani bir de senin söylediğin gibi de ki katsan bile oradaki seçmenin tamam Oğuzhan Asitürk Kazandı, Onun içinde biz artık e, Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz demek mecburiyetinde olacağını sanmıyorum yani hem o yüzde buçuk bir bir şey ifade etmiyordu ki artık yeni anket sonuçlarına göre öyle işte yarım puanın bir puanın çok önemli olduğu Onun içinde bu tür e, taktik hamleler yapıldığı çok gerçekçi değil Ben de sana katılıyorum bu daha çok ideolojik hattı o yani yerli milli hattının ideolojik çerçevesini kuvvetlendirecek bu zamanında İyi Parti'ye yapılan davet de bunun bir parçasıydı. Yani aslında büyük sağ bloğun o yerli milli ittifakın CHP'yi ve HDP'yi dışarıya iten bir blok haline gelmesi buna direnenlerin de bir tür hain olarak etiketlenmesi işte bunun bir sonucunu da Akşener'de görüyoruz. Dolayısıyla aslında strateji öyle oradan 3 oy buradan 5 oy meselesi değildi. Bu kimlik bloğunu daha katılaştırmak, ideolojik bir katılığı sağlayabilmekti. Ve onun dışında kalan herkesi ihanetle suçlu, yerli milli olmamakla suçlayabilmekti.